Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Call of Juarez onuncu bölümden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde haydutlar Billy'yi yakalamıştı. Bakalım Pederay'la Billy'yi kurtarabilecek miyiz? Göreceğiz.
Darkness is all around me. The light that has led me has deserted me. Did it ever exist? I'm on the kidnapper's trail. There's nothing else left. They're traveling down the river by raft, and they seldom break to camp. But in a few miles, the river flows into
Hadi bakalım. Kızı kurtaralım. Billy'yi de kurtaralım. Aşağıdalar. Bayağı kalabalıklar ama bizi durduramazlar. Şimdi ölmeyelim de şöyle. Tamamdır, aşağıdayız. Sen burada kal düldül. Hatta sen şunu ver. Hadi bak, mermileri verin. Bir camdan beri girebiliyoruz mu? Şuradan beri girelim içeri. Canımız yüz, güzel. İndi. O da indi. Başka. İndi. Neredesin? Ahırdan çıktılar. Merhaba canım benim. Yat aşağı. Gelin gelin, hepiniz gelin. Doldurayım da şunu, ondan sonra gelin. Ona geçmek yok, ona geçmek yok. Şapkası uçtu, fırladı gitti. Başka ya. Kayanın arkasındaki ölmedi ama. Sen de mi ölmedin? Şimdi öldü. Bir canı alayım. Bir. Sandıkta bir şey var mı? Orada da sandık varmış. Geldim. Hadi bakalım. Kimse var mı? Kaçıyor, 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 kaçıyor. Kayıt ekranı otomatik kayıt. Nereye geçiyorsunuz lan? Geliyorum. Vallahi şu an yazıları hiç okuyamayacağım. Tamam, yakalarız abi, yakalarız. Bomba atıyorlar. Tamam tamam, zaten o tuşa basıyorum. Yetişmek için. Önümde patladı, aman abi. Düldül. Sakın ölme. Seninle başaracağız bu görevi. Hala bomba atıyorlar.
Yaklaşabildiğim kadar yaklaşmaya çalışıyorum da. Etrafta çok kaya var. Ben yaklaştıkça o da hızlanıyor. Oyun sadece mesafeyi korumamı istiyor. Öyle şükür. Onu da vurdum, tamamdır. Lan lan ne oldu lan? Lan buga girdi. Allah sizi ne yapmaya. Geldim bak o da durdu ben durunca. Gel buraya gel. Güzel iki mermi de gitti. Sıra sende. Atın biraz canı gitmiş. Yarı yolda ölmez umarım. Bomba atıyorlar. Takıldım. Kendine gel, tamam. Mesafeyi açtılar. Hemen hızlan. Hadi düldül. Gene bomba atmaya başladılar yaklaşınca. Kaçmayın ulan. Gelin buraya. Ben hızlanınca onlar da hızlandı. Hayır. Hayır hayır hayır. Düşündüğüm şey yapma. Hayır hayır. Demek yolumu kapatırsınız ha. Geliyorum ulan. Hala bomba atıyorlar. Hayır yanımda patladı. Hayır düldül. doksan sekiz canım kaldı. Gel lan buraya, çıkart da falan oradan. O ne? Merhaba çocuklar. Atı vurdum senin yüzünden bak. Öyle şükür. Vuramıyorum, böyle kendini yere at. Burada Apache'ler mi varmış? Çatılar ne böyle? Gene bomba atıyor. Hayır gene köprüyü yıkacaklar herhalde. Hızlı koşmam lazım.
Şimdi otuz saniye istiyor. Hadi bakalım otuz saniye yetişebilecek miyiz? Ona öyle. Biri gitti. Çok kalabalık. Bomba da atıyorlar. altmış üç canım kaldı. Geldim. Gene otuz saniye. Hemen yetiş. Mesafe açtılar çünkü. Tamamdır. Yetiştim. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Hemen doldur. Hepsini doldur. Ne varsa doldur. Mesafe gene açıyor. Geldim. Şimdi bomba atmaya başlar. Daha nereye kadar kaçacaksın? Hayır. Gene bomba attı. Doldur, doldur. Ne ara bitti? Sen nereye kadar kaçacaksınız? Kıza bırak. Hoppa. Yolumu kapattılar. Ama beni durduramazlar. Atımızın dayanıklılığı bayağı düşmüş. Ölmek üzere. Tamam düldül. Ölmeden yetişeceğiz onlara. Ne diyorsun? S diyorsun, tamam. Oradalar. Tamamdır, indik. Şimdi hızlanabiliriz. Sana zahmet ölür müsün? Teşekkür ediyorum.
Bir sen kaldın kardeş. Biraz yaklaşayım da öyle sana ateş edeyim. Yetişemiyorum. Düştü. Yok, attan inmiş. Hadi bakalım güle güle. Hadi şükür geldik çiftliğe. Geldim kardeş. yirmi bir canımı bırakmışsın. Oldu mu yani böyle? Hayır, makinelere geçti. İndi. on dört canım kaldı. Adamları görüp vurmam lazım. Çabuk doldur. Tamam, oradaki öldü. O da gitti. O da öldü. Şunlara bir bakmam lazım. Sağlıkları var mı? Canları var mı? Güzel sağlığı var. Mermim var mı? Yok herhalde. Şimdi buna geçelim. Lan kırk canım kaldı, vurmayın. Ver şu canı.
Die, you.
Güle güle. Bitti mermi. Hemen diğerini de doldur. Güle güle. Ben biraz can alayım da. Öyle ilerleyeyim. İşte kapıyı. Kimse var mı? Yok, tamam.
I'm tired of looking over my shoulder for you, Padre. I think it's time we end this.
Where's the girl?
I know who you are.
Lan kızı bırak kızı.
I recognized you the moment I saw you. Only one man alive has the huevos to wear armor like that. Who do you think you are? A knight in shining armor, slaying dragons and saving fair damsels?
Senin zamanın doldu haydut.
Done, old man. Your time has come. You've had a good run, but now it's my turn. Draw your weapon.
Hadi bakalım. Hadi bakalım seni bir vurayım da öldüreyim de. Zaten arkadaşlarını öldürdüm. Tamam. Hadi bakalım yallah. Ölmedi. Ben biraz daha vurayım.
Cannot. Where have they taken that girl? Today you'll stand in front of the Almighty, facing your judgment. So you better talk while you still can, you low-life son of a bitch. Where have they That girl.
Juarez.
Juarez? Do you know who killed Billy's parents? Do you know who killed my brother?
Juarez.
Speak! You hear me? Tell me! Juarez, hmm? So, all the events have come full circle. Is that what you wanted, Lord? Very well. To Juarez.
Güzel bir bölüm daha bitti. Kızı da kurtaramadık. Billy'e ne oldu onu da bilmiyoruz. Bir sonraki bölüm göreceğiz artık. Like abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.